Bir, iki, üç.
bin üç yüz konuşan eski jandarma komutanı. Ana binamızda hasar var. İl merkezinde çöken binalar var. İl merkezinde çöken binalar var.
altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremle sarsıldık. Asrın felaketi olarak nitelenen bu depremlerde ilk günden itibaren devletimizin tüm imkanlarını harekete geçirdik.
Yollar kapalı, ulaşım zordu. Jandarma depremden etkilenen köylere helikopterle yardım götürdü.
Jandarma barışta, savaşta her zaman ve her yerde halkının yanında olduğunu bir kez daha gösterdi. Depremin olduğu ilk andan itibaren jandarmamız görev başındaydı.
Jandarma Genel Komutanlığı'na bağlı elli dört bin iki yüz yetmiş üç personel an be an takipte. Çalışmalar hem havadan hem karadan yürütülüyor.
Depremde çok sayıda okul hasar gördü. Gaziantep'te okulsuz kalan çocukların okul isteğine Mehmetçik kayıtsız kalmadı. Onlar için çadır kurarak eğitim vermeye başladı.
Dedi. Jandarma ablalarımız da bize e, oyun hamurlarıyla beraber oyunlar oynuyoruz, e, resimler çiziyoruz. Mesela ben onları sevdiğim için onlara resim yapıyorum.
Çok özlemişsin okulunu, değil mi?
Evet.
Ne hissediyorsun burada?
Okumayı bir de öğrenmeyi.
Ne olacaksın sen?
Jandarma.